O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün ikinci çekimimiz size çok güzel, gene aynı sitede geçen hafta bir tanıtım yapmıştık. Boştu villamız, 6.750 idi fiyatı. Evimiz satıldı arkadaşlar. Dün yeni sahibine hayırlı olsun efendim. Sözleşmemiz yapıldı, kaporamız alındı. Evet, burada tekrardan 2, 3 artı 1 emekli yatak odalı, full eşyalı muazzam bir ev tanıtmaya geldim. Kelepir full eşyalı olarak geliyor. Fiyatım arkadaşlar 6 milyon 350 bin lira. Pazarlık payımız az da olsa mevcut arkadaşlar. Konum muazzam, sonsuz deniz manzaralı bir ev arıyorsanız gerçekten bu videoyu sonuna kadar izleyin. Bu rakamlara da artık herhalde bu son evlerden bir tanesi. Şimdi çok güzel bir bahçe payımız var. Projeler arkadaşlar Ceylan Turkuaz'ın villalarıyla hemen hemen aynı ama bunlar bir tık daha sanırım bir 5 ila 10 metrekare daha büyük bu evler. Bunların birazcık da böyle bahçe payları daha geniş ve güzel. Yoksa konum olarak, dizayn olarak villalar birebir aynı. Şimdi burada çok güzel bir bahçe alanımız var. Ana giriş kapımız hemen bu tarafta. Bize özel bir bahçe kapısı gene mevcut. Her villanın olduğu gibi. Ve yan taraflarla çim çitlerle ayrılmış, konum muazzam. Normalde buraya böyle jacuzzi tarzında portatif havuzlar koyuyorlar arkadaşlar. Drone görüntüsünde görürsünüz. Örneğin yan taraftaki evde var. İsterseniz onu da yapabiliyorsunuz ama buraya böyle güzel parke taş döşenmiş traverten. Altyapı sistemi, su ve elektriği burada hazır. İsterseniz buradan şöyle daha da uzunlamasına hazır portatif büyük bir havuz da yaptırabilirsiniz. Size kalmış arkadaşlar. Evet, iskanlarımız alındı. Kesinlikle herhangi bir yasal prosedürle alakalı sıkıntımız yok. Boydan boya pergolemiz var arkadaşlar. Sadece şu gördüğünüz pergole arkadaşlar 150 bin lira. Yan tarafla tamamen boylamasına çimçitle ayrılmış ki güzel de olmuş. Sanki böyle tam müstakil bir villa havasında. Yan komşuyu kesinlikle görmüyorsunuz arkadaşlar. Özelinize düşkünseniz çok ideal. Öbür tarafla da kapatılmış. Burada güzel 6 kişilik bir rattan masa sandalye, plastik masa sandalye takımımız mevcut. Bunlar aynı zamanda led ışıklı arkadaşlar. Kumandalı, açılıp kapanabiliyor. Aparatlarını satın alırsanız giyotin pencereler bu taraflardan böyle tamamen burayı da salonu da balkona katıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Şöyle devam edelim. Ana giriş kapısından girelim ya, değil mi? Adet yerini bulsun abi. Hep böyle salondan dalıp dalıp duruyoruz. Papilerimizi de çıkartalım. Evet.
Güzel bir giriş kapımız mevcut. Hemen şöyle ben bir alayım. Gel abi, papimi de düzelteyim. Çorabım çıktı vallahi. Evet. Güzel bir antre alanımız var. Normalde evlerin standartlarında burada vestiyer vesaire yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Oradan bir şalteri kaldırsan abi hemen yanında. Kalkık mı? O zaman elektrikler bağlanmamış. Şimdi burada güzel böyle bir vestiyer alanımız var.
Buraya içeri.
Öyle mi? Tamam. Ayakkabılıklar altta. Burada güzel böyle bir WC'miz mevcut. Şöyle göstereyim. Bu çamaşır makinemiz. Ondan sonra termosifonumuz. Her şey sıfır bu arada arkadaşlar. Çok güzel böyle şık bir dizaynımız var. Bakın. Her şey ambalaj, fişe takılmamış. İlk kullanacaksınız. Garanti kapsamında. Mobilyaların hepsi buranın Enza Mobilya'dan alındı. Sol tarafta duvar dekoru komple lambiri ahşapla giydirilmiş. Gayet şık olmuş vallahi. Burada böyle bir çift kişilik bir koltuk takımı, güzel bir berjer. Ortada sehpamız, böyle güzel 50 inç Vestel'in Android televizyonu ve şuradan da bakın şöyle oturduğunuzda salonda muazzam bir deniz manzarası var arkadaşlar. Ya şair olacağınız ya alkolik olacaksınız benle bu gidişle bu evlere sattıkça. Evet. Vestel'in gene 4 programlı bulaşık makinesi arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi ambalaj. Gene burada Vestel'in bir non-frost buzdolabı ve Vestel'in ankastre fırın davlumbaz seti. Evet, hemen devam edelim. Burada çok güzel bir ne diyorduk? Emekli yatak odası. Çift kişilik gene Enza'nın ve Yataş'ın yatak takımları burada mevcut. Tek komodinli duvardan duvara komple altı kapılı gardırobumuz arkadaşlar buraya yerleştirilmiş. Fazlasıyla gördüğünüz gibi bakın çok rahat sığmış. Alttaki emekli yatak odası. Yarın bir gün hepimiz yaşlanacağız. Merdiven çıkmak istemiyorsanız ama gerçi bunlar tek katlı dubleks olarak geçiyor arkadaşlar. Yani rahat çıkarsınız. Merdivenlerimiz de gayet güzel geniş. Şöyle yukarıya doğru devam edelim. Yatak odasında bir manzara var. Güne böyle inanın pozitif enerji yüklü olarak uyanma garantili. Öyle söyleyeyim size. Hemen burada bir alttaki emekli yatak odamızın aynısı kaynımda da var diyeceğim. Yukarıda da var bakın böyle gördüğünüz gibi birebir. Gene Yataş'ın çift kişilik ortopedik bazalı yatağı kullanılmış. Gene altı kapılı gardırop. Duvar dekorasyonlarımız, resimlerimiz, saatinize kadar her şey var arkadaşlar. Yerlere böyle çok güzel kilimler konulmuş. Gayet de şık olmuş vallahi. Ev çok başarılı.
Kutu gibi bir ev. Temizlemesi çok kolay. Fiyat da bence çok çok iyi. Bakın kaçırmayın bu son fırsatlar artık. Evet, burada çok güzel geniş büyük bir ortak kullanım banyomuz var. Duşa kabinli, yarım camla böyle kapatılmış. Fayanslar da gayet şık. Hilton lavabo, gömme rezervuarlı harika bir banyo diyelim. Evet, gelelim. Şimdi turkuazın burası bayağı bir altında arkadaşlar. Onu söyleyelim. Bayağı bir altında. Çok da tepede değil. Yürüyüş yollarımız zaten böyle kilit parke taşla taş şuraya kadar yapıldı. Yandaki işte Ceylan'ın yeni projesi Oksijen dairelerin olduğu yeri bekliyorlar. Arada şöyle bir 100 metrelik bir yol var. Orası da yapıldıktan sonra mis gibi olacak. Bakın yatağınızdan kafanızı kaldırdığınızda gördüğünüz şu muazzam manzara. Of, bugün Bodrum güvercinlik bak cam gibi değil mi Ender abi?
Aynen.
Evet vallahi Bodrum tamamen adalar komple 4-5 tane adası tamamen cam gibi görünüyor. Tam da balık havasıymış bugün ya. Vallahi bir balığa gideydik iyiydi ya. Benim balığım geldi abi. Evet, burada da bakın böyle çok güzel ahşap lambiriyle giydirilmiş bir duvarımız var. Gene yataştan çift kişilik ortopedik yatak, ikili komodin hemen kenarda ve 3 kapılı da güzel Enza'nın gardırobu burada mevcut. Resimlerimiz de gayet böyle şık, modern olmuş. Tam böyle bir tarz spor bir ev arkadaşlar. Evet, böyle çok çok büyük bir ev aramıyorum. Ufak olsun, temizliği kolay olsun, modern olsun ve full deniz manzaralı olsun diyorsanız gerçekten bu evi kaçırmayın. Sahibi çok sevdiğimiz bir abimiz, kardeşimiz. Pazarlık payımız var. Karşılıklı otururuz. İlla ki bir orta yolunu buluruz diye düşünüyorum. Evet. Şimdiden yeni sahibine hayırlı olsun. Gerçekten çok güzel bir ev arkadaşlar. Bence kaçırmayın. 6 milyon 350 bin TL 4 dönüm içinde sadece 22 tane, 22 ya da 24 olması lazım. 23 mü? Pardon. Ender abi oradan dürttü. 23'müş. Vallahi Ender abi iyi çalışıyorsun ha işine. Mesleğini severek yaptığını biliyorum artık. <laughs> Evet, şöyle bir manzarayla size veda ediyorum. Çok güzel bir drone görüntüsü aldım. Doya doya seyredin arkadaşlar. Çıkın çıkın gelin, bu evi de kaçırmayın. Alan bana dua eder. Emin olun. Görüşmek dileğiyle saygılar, selamlar Akbük'ten.